Aha diğeri burada.
One enemy remaining.
O beş, o beş, al onu. O neymiş de öyle?
Ne bileyim. Abi seç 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 seç. Seç.
Tamam, nereye seçiyorum? Motel motel.
Nere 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 motor motor nere? Okey. Aa, ben nereye gideyim? Ben nereye? Ben de motor okey. Yelek aldım abi.
Çok iyi abi. Ben de Zeus aldım.
Easy win abi. Easy win.
Ulan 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 çatıya indim.
Ben de çatıya indim.
Ben de mi çatıya indim? Silah var mı orada?
Aa, yok.
Aha burada var. Mı? Yok, tornavida buldum.
Abi buraya bir girebilir miyim? Buraya nasıl gireceğim ya? Ki şu kapıyı açalım bakalım ne varmış ne varmış ne varmış. Bok yokmuş.
Burada pistol olması lazım.
Buraya girelim. Buraya girelim.
İyi, zırh kask var. Flash bombam var. Böyle bir durumlarda kaçabilmek için. Ya bende bir F P S düşüşü oluyor. Niye öyle oluyor?
Kanka map sıkıntılı map.
Efendim?
Map'ten, map'ten dolayı map.
Hayır hayır, map'ten değil. Bugün bütün dur var ya C S içinde.
Allah bu map'te oluyor bilmiyorum.
Ekran kartıma güncelleme gelmiş. Ondan kaynaklı olabilir mi?
Tabi tabi. Tabi ondan olur.
The first wave of missiles are about to be fired.
Meto boku yedim. Meto buradalar.
Nasıl oradalar oğlum?
Altta alttan sesleri geliyor bilmiyorum. Ben yanına nasıl geleceğim ha? Parayı almayayım ben.
Şş, yukarıda da ses geliyor oğlum.
Benim hiçbir şeyim yok.
Tornavidam var oğlum benim de.
Gel kaçalım gel. Lan motelde nasıl bir şey bulamadık?
Kanka bir tane çekiç buldum ya.
Gel gel gel, silah kutusu var gel. Gel abi gel gel. Gel şunu açsana kanka, şunu aç gel.
Dur hemen geliyorum, hemen geliyorum. Oğlum onda çekiç ya da bıçak çıkacak ya.
Şunu aç abi. Bana at. Dur bana at.
Molotof çıktı lan.
Aa tamam güzel gel. Silah kutusuna geldik geldik gel.
Şu sağdaki eve gidelim gel.
Taba bas.
Geldik mi?
Aha burada.
Burada bir daha bir şey var bak. Aşı buldum. Sen mi harcadın onu? Adam var solunda, adam var.
Evet. Sol nere?
Sol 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 bak hemen garajda garajda.
Hani?
Evet.
Baba o ne sıktı lan bana? Oğlum trigger gibi bana bir şey sıktı bu. Bir daha bir aşı basıyorum ben ya.
Neyi var bunun silah?
Kanka pompalı pompalı. Ha arkadaş iniyor.
Hani ha aldım aldım.
Öldü. Mermim bitti ya.
Mermin mi? Şu yukarıda vardı da boş ver orayı şimdi geri dönemeyiz oraya.
Eve girelim o halde.
Dal dal.
Aa burada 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 burada. Burada Mete Mete yardım.
Çekil çekil çekil.
Bravo bravo.
Yolu sal, yolu sal hemen diye. <laughs> Pompalıyor.
Aa, aa Mete Mete pompalı var burada da. elli sekiz mermim var var ya.
Evet, güzel.
Mermiler almışlar. Kanka ben bir ne aşı aşı lazım bana.
Aa burada şey var, gel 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 gel. Seni... Baktın mı şu silah adamı? Senin silah mıydı bu?
He la mermi yok.
Ne lazım? Aşı mı? Atıyorum dur.
Ben satın almayayım mı? Beni seçeyim satın alayım direkt.
Al al, bende var, fazladan var.
Tamam.
Yine S S G'yi oynayalım biz ya.
Kanka nereye gidelim?
Bilmiyorum, şu kayak merkeziyle eve bakalım. Adam mı gördüm ben?
Bilmem, shift basalım.
Adam var. Adam var kayak. Flash attığım tarafta.
Onlar da bizden bir haberdar. Meto burada. Canım yok.
Molotof attım. Aşım var, gel atayım. Dışarı gel bir asıl aç istiyorsan.
Gel.
Asman lazım ama aşı.
Gel birlikte basalım. Gördüm gördüm.
Aa engelim var, engelim. Gel siper oluyorum gel. Siper oldum gel abi. Aa deliyor mu siperi?
Yapma.
yedi saniye var. Gösterme. Oğlum o siper geçiriyor mu?
Kaç saniye?
Bir saniye bekle, geliyorum.
Lan arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi.
Bir saniye var. Buraya atladım. Tamam demiyorum, uzağa atladım.
yüz on bir vurdum ya. İnanılmaz. Kanka geliyorum.
Olsun olsun olsun.
Ee, on, bir saniye.
Bir saniye.
Bombayı şey, şeye git istersen. Kutu var, silah var.
Şurada bir molotof. Şu sol tarafa akalım diyeceğim de şurada silah var Mehmet.
Ben geliyorum, şu evi lootlayayım diyeceğim de bu evde birileri var mı yok mu? Lootlanmış mı değil mi?
Gel gel gel, şurada bir silah var ya.
Geliyorum geliyorum.
Lan lan ne oluyor?
Nerede?
Şurada bir silah daha var, gel ona da gidelim. Ben o zırhın kırılma şeyini bilmiyordum kırıldığını.
Ben de bilmiyordum tam ya.
Gel gel, burada silah var. Şunu öldüreyim şu aşağıda. Gel su boyunca gidelim ya, gel. Ses mi var?
Ses mi duydum?
Ben de sanki arkamızdan birinin yürüdüğünü duydum.
Supply drop incoming.
Gel sağa gir, sağa gir, sağa gir. Koş koş koş.
Şunları yumrukla kırak ha. Aha mermi.
Gel hadi gel hadi.
Ha pistol de buldun, çok güzel.
üç bin yedi yüz dolarım var.
Oha.
Dışarı çıkıp S S C söyleyelim.
Okey okey. Ben öldüm ya, tüm param falan gitti sandım da. Nereden, sol mu sağ mı?
Dur bakayım bir sağa drone gidiyor. Soldan gidelim gel. Aha kutu düşmüş oğlum gel. M dört var burada bir yerde.
Dur dur, birileri gelecek o zaman. Ya çevrene bak.
Mermi var yakında. Al M dördü bana ver onu. Attım M dördü. Git aşağıda mermi al M dördü.
Lan M dört nerede? Lan aşağı düştü M dört.
Hemen dibinde bak mermi.
S S C sipariş edeyim mi sana?
Gir hemen çukura geri gidelim. Çukura geri gidelim gel.
Gir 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 gir. Allah'ım gir.
<laughs> Gir.
<laughs> S S C sipariş edeyim mi sana? Benim yelek melek hiçbir şey yok kanka ya.
S S C ben söylüyorum dur. Sen yelek melek söyle, ben S S C'yi söyledim.
Tamam. Lan çekmiyor diyor. Sipariş veremiyor. Verdim herhalde.
B'ye basacaksın. B'ye bas.
Sinyal yok diyor sana.
Olur mu oğlum? Var sinyal.
Aşağı alıyorum. Bir daha alıyorum aşağı. Aha.
Benim S S C gelince çıkarım dışarı dur.
Ha, tamam çık. Ben ne sipariş ettim? Geldi mi benim sipariş?
Aha benim S S C geldi.
Kanka ebesinin amı gibi açıktayız.
Biliyorum o yüzden dedim içeri girelim.
Allah ya biliyordum ya.
Nerede nerede nerede?
Ya bilmiyorum bilmiyorum ya.
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu?
Yok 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 öldüm ya.
Doğmayacaksın mı bir de?
Doğacağım on saniye.
Tamam tamam saklanıyorum.
S S C var.
Buraya atla, geri buraya atla, M dördü al.
Puh amına koyayım ya. Kes kes sol tarafta bir yerde, orada bir yerde ha.
O silahı yedirmem size oğlum. Aha gördüm amına. Alan vuruyor.
Vur oğlum vur.
Bekle şimdi. Ulan aşağı düştüm lan. Kulübelere gitti Mehmet.
Sıkıştım, Allah kahretmesin.
Aşağıdaki evin içinde. Bakıyor bak bak bakıyor bakıyor.
Geliyorum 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 geliyorum.
S S C'liyi vurdum bir.
Nerede? Ay ay ay.
S S C'li beni vurdu. yetmiş vurmuşum. Gösterme kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Six enemies remaining.
Ben tamam ya. Zırh falan aş yok. Amına koyayım. Puh.
Yanına atlıyorum. Bir de silahımı alak.
Silahını almaya mı gidelim?
Aha.
It's just us left, son.
Başka konuşlandırma yok diyor. Öldükten sonra bitti abi. Oğlum o S S C ile M dörtlüyü vurmamız lazım Mehmet.
Diğer adam M dördü mü var?
Diğer adamın M dördü mü var?
Öyle dedin ya. M dörtlüyle S S C dedim. Kanka görünürde yok. Alsana hemen, al gel al gel.
Benim...
Görünürde yok.
Burada mıydı benim silahlar lan? Açtım. Aldım.
Aldın mı aldın mı? Gel abi.
Aldım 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 da alan geldi alan geldi alan geldi.
Alan geliyor gel. Bana gel bana gel. Takip et beni.
Aşağıda olabilir adamlar ya.
Net olabilir ya. Gör.
Shift basalım, shift basalım.
Birini direkt kafadan bir vurursam ölüyor değil mi direkt?
Evet, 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 evet. Alan geldi.
Geliyor, alan geliyor. Aşağı aşağı aşağı.
Tam burası safe, burası safe herhalde.
Aşağıda adam var.
Aha aşağıda gördüm.
S S C'li o işte.
Five enemies remaining.
Gördü mü o bizi? Görmüş, biri yattı.
Gördüm arkadaşını.
Four enemies remaining.
Göstermiyor. Gördüm, zıplıyor. Vurdun mu?
Öldü, öldü.
Çok güzel. Ben S S C'ye mermi alıyorum işte.
Gel gel eve falan girelim ya.
Aha sağda adam var.
Three enemies remaining.
Sağ nere?
Bekle bir saniye. Yemedi be. Sağ uzaktaydı biraz. S S C'liyi nerede vurdu?
Burada, burada, burada vuruldu. Gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Nereye, nereye girelim?
Gel eve gir, eve gir, eve gir.
Kapattım kapıyı.
Çıkıyor. Şu karşıda vardı.
Gördüm lan.
Nerede? Dur bakayım ben.
Şurada, şurada Meto.
Aha.
Bize bakıyor herhalde.
Ağacın arkasında bir kafasını görürsem eğer.
Merdiven de mer. Gel buradan bak, buradan bak. Merdiven de merdiven.
Ben bir tane başka birini mi gördüm acaba? Merdiven dediğin nere lan?
Tam üç yüz ellide, tam üç yüz kırk dörtte.
Bekle, üç yüz kırk dört.
üç yüz kırk dört.
Gördüm. Lov adam. Kaçtı.
Puh. Ben de vursaydım ya.
Aha aşağı iniyor birisi.
Alan geliyor lan, alan geliyor, hızlı geliyor.
Vurdum bir hit daha.
Sen kal orada istiyorsan. Alan geldi mi bilmiyorum.
Geldi geldi.
Allah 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 Allah, kaç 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 kaç.
Two enemies remaining.
Nerede nerede nerede?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Biri yattı.
Tamam, çok güzel. Aha diğeri burada.
One enemy remaining.
O beş, o beş, al onu.
Uh!
Helal be.
<laughs> otuz beş canım kalmıştı biliyor musun? Aşı basamadım, adam geldi.
S S C'de geliyor.
Bravo be. Bravo bravo. <laughs> Meto çok iyiydi var ya.
<laughs> Şurada iniyor.
Orada aşı yapıyordum. Kaçtım, gördün mü, orada aşı vuruyordum. <laughs> Allah'ına.
Congratulations on your survival.
Amel defteri kapanıyor.
Thank you for your continued participation.